Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı gününüz olsun. Daha ileri sizlerde olsun inşallah. Evet. Güvercin tanıtımı bende bulunan damarlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da benim orijinal Hummy damarım arkadaşlar. Irak kuşlarından. Bu kuşları bilenler bilir. Ben ee, bunları yani e, damar olarak arkadaşlar çok kaliteli kuşlar. Neye vurursanız vurun oynatıyor. Yani tavuğa vurun tavuk oynuyor. Altından gelen tavuk oynuyor. O şekilde arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Hummy dediğimiz Irak kuşları. Bende orijinalleri var. Bunlardan dört beş tane var arkadaşlar. Bunları hangi tarafa kırarsanız kırın. Hiç önemli değil. İsterseniz kargaya kırın. Altından çıkan bomba çıkıyor. Bu şekilde mesela ben bunları, bunların soyunu ben arkadaşlar mavillere kırdım. Bende or- bulunan orijinal Kuveyt mavillere kırdım. İnanın e, yavru yirmi iki tokatı gidiyor arkadaşlar. Arayı aça aça. Mesela bu kuş kendini ispatlamış bir kuş arkadaşlar. Ee, kaç yaşında? Aşağı yukarı dört beş yaşında uçurdum. Bu kuşun e, sefere gelip de on tokatını izlediğim oldu. Bu kuşun. Oyunlu. Şu da hiç uçurtmadım arkadaşlar. Bu kuşu kendi kendine taklayı çeviriyor. İster inanın ister inanmayın. Yani sadece dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya. O şekilde e, şey oldu yani. Oyun, oyunu açtı. İsterseniz gö- gösterebilirim de. Kuşlar çok kaliteli arkadaşlar. Allah nazardan saklasın. Daha güzelleri sizlerde olsun. Mesela şu erkek, bu da dişi. Şu erkeği hiç uçurtmadığım halde dışarı çık, içeri girir. Kümesten dışarıya, dışarıdan kümese. Yaptığı şu am şu. Arkadaşlar bakın. Dişi de öyle şey yani dişinin zaten oyununu biz gördük. Ben size bir göstermeye çalışacağım dişiyi de. Hadi kızım. Ay maşallah. üç senedir, dört senedir içeride arkadaşlar. Bir de bu damar var bende. Bu damarı da daha kimseye vermemişim. Tabii Türkiye'ye yolladım bunların yumurtasını. Ercan kardeşim bunların yumurtasını uçurdu.
Ben hayatımda böyle kuş görmedim diyor. Tabii bunların orijinali değildi. Yani bunların kırığı. Neye kırdım? Diğer bir bende bulunan diğer bir damara kırdım arkadaşlar. Yani mavi kuvvetlilere kırdım. Zaten onlar da başka bir yere kırıldığı zaman acayip şeyler çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani millet şimdi diyor ki işte benim kuşum gelsin, üç tokatla gitsin, temiz yapsın, eyvallah. Ama ben de kabul ediyorum onu. Ama bunları gördükten sonra ben yani beslemiyorum arkadaşlar. Çünkü insan gördüğüne gider. Her zaman göz bir şekilde onu arıyor. Yani daha iyisini arıyor. Başkasında da veya ki kendisinde de üç beş tokat gördüğü zaman diyor ki kardeş yani ben en iyisi bunu çıkartayım diyor. Çünkü daha iyisi varsa ben niye şey yapmayayım? Niye onu beslemeyeyim? Bu şekilde arkadaşlar. Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir bu kuşları. Orijinaldir ikisi. Şu dumanlı takalıdan, yani humi kuşunu dumanlı takalıya vurdum, bu çıktı. Humi kuşunu kısa gagaya vurdum. Benden deminki anlattığım, diğer videodaki anlattığım bir e, damar var. Kısa gagayla dumanlı takalıdan. E, buna vurdum. İşte bu erkeğe attı. Yani erkek kısa gaga tarafı, dişi de dumanlı tarafı. Yani dumanlı takalı tarafı. Bende olan diğer damarın ırkı, ırklarından. Tabi bunların babası çok özeldi. Humi'ydi kendisi. Bunları altlı üstü de birbirine vurdum. Yavrular da aynı şekilde attı arkadaşlar. Uçurmaya çalışacağız. Daha iyileri sizlerde olsun arkadaşlar. Böyle küçük küçük videolarla inşallah tanıtıma devam edeceğim. Ben de daha diğer damarlar da var. O damarları da tanıtmaya çalıştım. Daha iyileri sizlerde olsun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Baktığınız için, izlediğiniz için çok teşekkürler ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Selamünaleyküm.